45. sayfa çemberin çevresiyle ilgili sorular içeriyor. İlk sorumuzda çemberin bir kiriş uzunluğu verilmiş. Bu kirişi gören merkez açı 120 derece. Çemberin çevresi kaç santimetredir diye soruluyor. Bilmemiz gereken kritik nokta yarıçap uzunluklarının birbirine eşit olduğu. R, R. Aradaki açı 120 olduğuna göre 120, 30, 30 özel üçgeniyle karşı karşıyayız. Bu özel üçgende 120'nin karşısı bir kenarın kök 3 katıdır. Şimdi şu soruyu soruyoruz. Hangi sayının kök 3 katı 12'dir? Öncelikle kök 3'ün kök 3 katı 3'tür. 12 olabilmesi için 4 ile çarpmamız gerekir. Yani 4 kök 3'ün kök 3 katı 12'dir. Bu aşamada yarıçap uzunluğunu bulduk. Peki çemberin çevresi 2 pi r formülüyle bulunduğundan yarıçap yerine 4 kök 3 yazarsak soru çözülecektir. Yani ilk sorumuzun cevabı 8 pi kök 3 olacak. 120 30 30 üçgenine dikkat ediniz. İkinci sorumuz da ilk sorunun hemen hemen aynısı. Yalnız bir tık daha zor. Çevre açı 45 derece ise gördüğü yay 90 derecedir. 90 derecelik yayı gören merkez açı yine 90 derece, yani dik açıdır. Bu bizim için kritik çünkü bütün yarıçap uzunlukları birbirine eşit. Aradaki açı da 90 derece ise ikizkenar dik üçgen olur. Biraz önce sorduğumuz sorunun benzerini soruyoruz. 8 hangi sayının kök 2 katıdır? Çünkü 90, 45, 45 üçgeni 1, 1 kök 2 üçgenidir. Hangi sayının kök 2 katı 8 olacak? Öncelikle kök 2'nin kök 2 katı 2. 2'yi kaçla çarparsam 8 olur? 4. Yani 4 kök 2'nin kök 2 katı 8'dir. Yine çevre formülünü uygulayalım. 2 pi r eşittir 2 çarpı pi çarpı 4 kök 2. Bu çemberimizin çevresi 8 pi kök 2 olacaktır. Üçüncü soruda bize bir yay uzunluğu yani 6 pi verilmiş ve çevre uzunluğu da 30 pi olarak belirtilmiş. Açı soruluyor. Basitçe çözelim. 6 pi 30 pi'nin kaçta kaçı? 5'te 1'i, yani 1 bölü 5'i olacak. O zaman alfa da 360 derecenin 1 bölü 5'i olmalıdır. Bir sayıyı 5'e bölmenin kısa yolunu hatırlatalım burada. 2 ile çarp 10'a böl. 360'ı 2 ile çarpıyorum 720, 10'a bölüyorum 72. Alfa açısını 72 derece olarak bulduk. Formül isterseniz alfa bölü 360 eşittir yay bölü Çevre. Yay uzunluğu 6 pi, çevre uzunluğu 30 pi, 1 bölü 5, 72 bölü 60 olarak da bulabilirsiniz. Fakat mantıkla çözmeniz çok daha güzel olacaktır. Dördüncü soruda bize içten teğet iki yarım çember verilmiş ve bu iki yarım çember arasında kalan taralı bölgenin çevresi soruluyor. Yani kısaca OB uzunluğunu bulmamız gerekecek. Ardından AB yayının ölçüsünü ve AO yayının ölçüsünü bulmamız gerekiyor. Bu yaylar çapla belirlendiği için çevrenin yarısıdır. Öncelikle yarıçaplara ulaşmaya çalışalım. AB uzunluğumuz 16 cm. Yani yarıçapımız 8 birim. AO yarıçapı da 8 olduğundan AC eşittir 4, CO eşittir 4 diyebiliriz. Şimdi AO yayının ölçüsünü, yani çemberin yarısının uzunluğunu bulalım. 2 çarpı pi çarpı 4 bölü 2. Çünkü AO yayı çemberin yarısıdır. Bu durumda cevap 4pi olacak. AB yayı için aynı çalışmayı yapalım. 2pi çarpı 8, yarıçapımız 8 olduğu için bölü 2, çünkü AB yayı çemberin yarısını oluşturuyor. Eşittir 8pi diyebiliriz. Üçüncü parçanın hesabını biraz önce yapmıştık. Yani OB uzunluğumuz 8'di. Yani taralı bölgenin çevresini hesaplayacak olursak 8pi artı 4pi artı 8, yani 12pi artı 8 cevabına ulaşırız.